Ne kadar da güzel bir gün. Ben geldim anne.
Hoş geldin kızım.
O ses nereden geldi? Herhalde muhafız beni kızı gö- gibi görüyordu ya en son. Ha evet, o gıcık muhafız. En son seni yani benden kılığını değiştirmişti ama sonra geri dönebildim.
Aa, merhaba kızım, hoş geldin, hoş geldin.
Evet.
Anne ne oluyor ya? Anne, sen yoksa ev-
Anne arkana bak. Anne arkana bak.
Anne evlendin mi? Anne yoksa sen evlendin mi?
Ee, aslında şey açıklayabilirim kızım. Anne, Nasıl?
Hayır anne.
Bunu bana yapamazsın. Yeni eşi benim.
Yaptım bile. Ha ha ha.
Yeni eşi benim onun. Ama ama bunu bana nasıl yaparsınız? Ergenlik çağı bir şey olmaz. Gel aşkım.
Gidelim beraber.
Dur şurada bir sepet vardı. Onun üstüne çıkalım.
Lokantaya gidelim aşkım.
Yok. Bebeğim bak, bunu ben birazcık zengin değilim. Yani zenginim. Ama yani hiçbir şey almıyorum. Al, üf, para da dilenemedik neyse. Hadi gel bari içinde duralım. Evet aşkım. Bu arada sen bir şey dedin sanki. Para diye bir şey. Ha, fakirlere para vermeyi çok seviyorum. Ha, ben de bu konu üzerinde konuşacaktım. Ben fakirlere e, birazcık para vereceğim ve tacımı da şuraya koyayım. Ben kralım ya hani. Hani ben kral oldum ya, o taş benim olsun mu? Ee, eminsin değil mi? Evet evet. Tamam o zaman taç giyme töreni yapalım. Kimse yok.
Taç giyme töreni. İki dakika sonra.
Kuşlar. Giydim tacımı. Ne kadar da güzel oldu. Şimdi seni öldürme zamanı. Ne hayır. Şimdi senin kanını çıkaracağım. Aa, hayır. Kraliçeyi öldürdüm.
Ölme töreni bir saat sonra.
Şimdi bu başka bir konuk.
Hah, Lego.
Ay, o prensesin yerine girdim. <gasps> Ne yaptın sen? Kraliçeyi öldürdüler. Ambulans. Ambulans çağıramaz. Ambulans kapalı. Ve al tacında.
Hayır.
<laughs> Belki kahveye verirsin.
Onları almıyorsun da.
Çikolata. Oh, neyse. <laughs>
Kurtuldu bak.
Anne, anne. Anne, anne, anne. Annen öldü. Nasıl? Kızım, ben çok kötüyüm. Annemi nasıl öldürürsün? <laughs> Yaptım, bak. Acaba rengin gibi kanında yeşil miymiş? Ah. Gerçekten de kanı da yeşilmiş. Kızım bunun kanı nasıl yeşil? Oh, oh. Nasıl yeşil bu? Anne.